Oy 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 o gelmiş. Asaletiyle gelmiş, hoş gelmiş. Hele bakın kim gelmiş. Oy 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 o gelmiş. Gönlüme bahar gelmiş, yaz gelmiş. Ondan başka kimi sevsem dert vermiş, keder vermiş, kahır vermiş, yüzüm gülmemiş. Ondan başka kimi sevsem dert vermiş, keder vermiş, kahır vermiş, yüzüm gülmemiş. Sen gittin ya gülmüyorum, kurşun yedim ölmüyorum. Kim gidecek kim kalacak bilemiyorum. Bugün bana yarın ona, belki gelemem bir daha. Yemin ederim çok seviyorum, dön bekliyorum. Sen gittin ya gülmüyorum, kurşun yedim ölmüyorum. Kim gidecek kim kalacak bilemiyorum. Bugün bana yarın ona, belki gelemem bir daha. Yemin ederim Allah'a çok seviyorum, dön bekliyorum.
Evet, Türk Halk Müziği sanatçılarımızdan Azat'la birlikteyiz. Evet Azat Bey, e, futbola verdiğiniz önemi bir kez daha burada görmüş bulunuyoruz burada bulunarak. E, size birkaç görüş alalım. Lig serüveni halı saha organizasyonumuzda yer aldınız siz de. Birkaç görüş alalım sizden.
Evet. Şimdi e, tabii ki halı saha organizasyonları arkadaşlarımızla haftada bir de olsa yapmaya çalışıyoruz. Özellikle konser ve sahne programımızın olmadığı dönemlerde. E, şimdi buradan bizi izleyen bütün spor sever arkadaşlara da saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Spor tabii ki bizim için en önemli arkadaşlık, dostluk babında önemli noktalardan biri. E, her zaman e, arkadaşlarımıza gerek halı saha gerek halı sahanın dışında bütün spor organizasyonlarına da destek olmaya çalışıyoruz. Ee, bütün arkadaşlara buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Desteklerinizden dolayı teşekkür ederiz. Başarılar dileriz. Evet, ünlü iş adamlarımızdan Mehmet Olcay ile birlikteyiz. Evet Mehmet Olcay Bey, e, spora vermiş olduğunuz ilgiyi bir kez daha burada bulunarak görmüş bulunuyoruz.
Evet.
E, Lig serüveni halı saha organizasyonuna da verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Birkaç görüş alalım sizden. Gençlere nasıl bir yer veriyorsunuz buralarda.
Valla sa- sa- sanırım sanırım iyi örnek oluyoruz işte, her hafta burada oynuyoruz, top oynuyoruz. Her hafta burada güzel güzel arkadaşlıklar ediniyoruz, dostluklar ediniyoruz. Ee, size teşekkür ediyoruz lig serüveninde. Bizi takip ediyorsunuz. Zahmete katlanıyorsunuz soğuk havalarda. Ee, güzel oluyor. İnşallah bundan sonra da böyle devam eder. Yeni yeni arkadaşlıklar bekliyoruz. Herkesi buraya davet ediyoruz. Seyirci olsun, top oynamak isteyen olsun. Burada güzel dostluklar, arkadaşlıklar kuruluyor. Bundan sonra da böyle devam eder inşallah. Herkese başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Desteklerinizden dolayı teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Başarılar. Evet, Türk Halk Müziği sanatçılarımızdan Ali Bey ile birlikteyiz. Ali Bey, sizi burada görmekten öncelikle mutluluk duyuyoruz. E, spora da verdiğiniz önemi bir kez daha görmüş bulunuyoruz. Aynı zamanda lig serüveni halı saha organizasyonlarına verdiğiniz destekten dolayı da teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı bana verdiğiniz için. Ben de buradan e, sana ve seni seven herkese, bizi e, izleyen herkese, bizi destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ben de burada sanatçı Çoban Ali. E, ara sıra spor da güzel, ara sıra dostları görmek de güzel. E, bugün bir sürpriz oldu. Sizi tanımak da güzel. E, şimdi maç başlamak üzere. Sizleri kucak dolusu öpüyorum. Sayfanda herkese selamlar olsun. Çoban Ali sizlere kurban olsun. İyi ki varsın, iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz.
Saygılar.
Brasil! Te amo, Brasil, salta! Vamos fazer todo! Brasil! Vamos fazer todo! Brasil!
Te amo, Brasil, salta! Coxingaro! Cadê Brasil? Brasil! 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 Te amo, Brasil, salta! Vamos Brasil, los dos! Brasil! Vamos Lostoso! Brasil! Te amo, Brasil, salta! Coxingaro! Cadê Brasil? Brasil! Brasil! Te amo, Brasil, salta! Vamos Brasil, Lostoso! Brasil!
Vamos Brasil, los Cosco! Brasil! Te amo, Brasil Salta! Coxingaro! Cadê Brasil? Brasil! Brasil! Te amo, Brasil Salta! Vamos Brasil, los Cosco! Brasil!
Vamos Brasil, los Cosco! Brasil! Te amo, Brasil Salta! Coxingaro! Cari Brasil! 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 Te amo, Brasil Salta! Vamos Brasil, los Cosco! Brasil!
Vamos Brasil, los Cosco! Brasil! Te amo, Brasil salta! Coxingaro! Cari, Cari Brasil! Brasil!
Ee, evet Ali Bey, sahadan galip ayrıldınız. Ee, günün başarılı isimlerinden birisi de sizdiniz. Maçla ilgili sizden birkaç yorum alalım.
E, tabii aslında başarılı bizi e, en önde destekleyen sevgili kaleci İsmail abime çok teşekkür ediyorum.
Evet.
E, bütün futbolcu arkadaşlarımıza ve takım arkadaşlarımıza, rakip arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Bu bir dostluk, bir dayanışma, bir spor. E, burada ter döken herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Çoban Ali hepinize kurban olsun. Önemli olan kardeşlik, dostluk, barıştır. E, spor gelip geçicidir, skorlar gelip geçicidir ama dostluklar kalıcıdır. Bu sahada ter döken her spor arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum.
Lig serüvenini seçtiğiniz için bize teşekkür ederiz size. Sağ olun.
Biz de sizin sayfanızda bütün herkese Çoban Ali sevenlerine selamlar gönderiyorum. İnşallah e, nice nice e, böyle maçlar diliyorum.
Kalecimiz ya.
Evet, teşekkür ederim.
İnşallah Sana da başarılar dilerim.
Sağ olun.
Saygılar.
Şöhretler, şöhretler kalecisi.
Saygılar sunuyorum.
Tamam.
Abi bir de tek resim alayım.
Çok teşekkür ederim.
Seni sadece seni alalım abi.
Ya sadece sen çek.